Herkese hayırlı günler. Orkidenin rengine bayıldım. Bu tonda açan orkide daha önce görmemiş. Bu da lale saksısı. Burası kız kardeşimin evi. Bugün kız kardeşime geldim ve çiçeklerini size de göstermek istedim. Gerçi o da yeni taşındı. Onun da çiçekleri biraz hırpalandı ama olan çiçekleri sizinle paylaşmak istedim. Bunlar balkondaki kalanşolar. Buz çiçeği altta çok güzel konumlandırılmış. Kırmızı kalanşo. Yakından da göstereyim şöyle. Çok güzel açmış. Arkada yine bir kaktüs var. Sardunyaları var. Kırmızı beyaz açıyormuş ama şu anda açmamışlar tabii. Kılıç çiçekleri var yine birkaç tane. Sarı kalanşo. Yine kılıç çiçeğim. Dikenler tacı. Beyaz açıyor bu da. Yeni başlamış o da açmaya. Burada da turuncu kalanşo var. Yine kılıç çiçeği. Ve burada çok güzel bir kaktüs. Yine turuncu kalanşo. Biraz da manzarayı göstereyim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.